Bir arkadaşımız daha geldi ama.
Hamza Bey.
Aile fotoğrafı eksik kaldı. Bir dakika.
Eti Göç Müzesi olarak tasarlanan bu bina, Eskişehir iki bin on üç Türk Dünyası Kültür Başkenti Ajansı'nın Kalıcı Eserler Projesi kapsamında planlanan ve halen Türk Dünyası Kültür Başkenti'nin web sitesinde devam eden eserlerimiz kısmında yer alan arsası vakıflığında Türkiye'deki ilk ve tek göç temalı müzesi olarak tasarlanmıştır. Şimdi TÜGVA yetkilileri bu binayı Türk Dünyası Vakfı ile birlikte Kıraathane ve Göç Müzesi olarak halka sunacaklarını belirtmektedirler. Memleket Sevdalıları Derneği olarak soruyoruz. Türk Dünyası Vakfı ile TÜGVA'nın ortak bir projesi olan Kıraathane ve Göç Müzesi için Eti yönetiminin onayı var mıdır? Yoksa Eti Anonim Şirketi sponsorluğunu feshetmiş midir? Kültür ve turizm şehri olan, her yıl birçok yerli ve yabancı turist ağırlayan tarih süreç boyunca Tatarlar, Kırım Türkleri, Çerkezler, Yörükler, Arnavutlar, Bulgar Türkleri, Yunan Türkleri ve Makedonya Türkleri, Müslüman Arnavutlar gibi birçok halkların göç ettiği Eski, Eskişehir'imiz tam dokuz yıldır bu müzenin açılmasını bekliyor. iki bin on beş yılında temeli atılan Eti Şehir ve Göç Müzesi dokuz yıldır neden hayata geçirilmedi? Bu süreç boyunca TÜGVA'nın projeye dahil olması mı beklenildi? Turistlerin en çok ziyaret ettiği tarihi Odunpazarı bölgesinde yer alan bu müze dokuz yıl önce hayata geçirilseydi sadece Eskişehir değil, Türkiye için de önemli bir kültürel kazanım olacaktı. Müze olarak planlanan ekipmanların yerinde durduğu söyleniyor. Bazı göçmen derneklerinin kültürel değerleri olan geleneksel el işlerinin, geleneksel oyma örneklerinin, tarım ve hayvancılıkta kullanılan eşyaların nerede olduğu konusunda Eskişehir halkı olarak bilgi verilmesini istiyoruz. Sayın basın mensupları, üç Mayıs Dünya Basın Mensupları Özgürlüğü